Hepinize merhaba arkadaşlar. Söz verdiğim gibi ikinci bölüm için hoş geldiniz. Lütfen yorum bırakmayı ihmal etmeyin. Neler beklentileriniz nelerdir öğrenmek isterim. Yorumlarınızı okumak isterim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ YouTube, sağ YouTube. Paketi bırak. Şimdi geldik bizim Keloğlan'a. Keloğlan ama Paul. Bak. Abi bu temizlik işi bizi şey yapmayacak. Biz hep ameleyiz ya. Üst kattaki Carl'ı bul. Bulalım baba. Carl'ın yanına gidelim. Oğlum sütlü salep mi bu? Anan avradını. Çok güzel olmuş lan. Ben buraya bakıp gidiyordum. Zaten yol bitiyor burada. Üf. İskeletora bak. Perdeleri çek. Ulan elimle koymuş gibi buldum. Lan adamı uyandırdın.
Huh.
Good morning, Carl.
Carl.
Morning.
It's 10 a.m. The weather is partly cloudy, 54 degrees, 80% humidity with a strong possibility of afternoon showers.
Oha. 12 derecede böyle mi geziyor ya?
It sounds like a good day to spend in bed.
Evet.
Me, right, Marcus? You never forget anything.
<clears throat> Carl'ın ilacını ver. Nerede lan bu ilaç? Baba hemen sana ilacını verelim. Seni kaldıralım. Oyun güzel zaten.
Show me your arm, please, Carl.
No.
Carl.
Carl.
Thank you.
Mesela
I just opened my eyes and I'm already gritting my teeth.
bu adam mesela çok iyi davranıyor gibi.
Humans are such a fragile machine.
İnsanlar çok narin makineler.
They break down so quickly. All this effort to keep them going. Hey, what happened to your clothes?
O dilde adamlar ne kod yazmışlar be.
Oh, it's nothing. Just some demonstrators in the street, Carl.
Bunun güzel. Yani ben kod yazmaktan falan anlamam ama
What a bunch of idiots. They think they can stop progress by roughing up a few androids?
güzel yani.
I hope they didn't harm you.
Oh, no, no. They just pushed me around, Carl. I'm fine. Okay. I'll take you to the bathroom now.
Evet. Hadi götürelim. Hop. Biz kucakladık. Abi tutmaya devam ediyorum lan. Bırakırsam adam düşecek. <laughs> Bıraktım bakayım. Ben denedim, 2D oyun zor yaptım. Abi bunun algoritmaları falan vardır. İlla ki zor olacak yani. Bu işin mesleğini okumak lazım. Bir bilgisine sahip olmak lazım. Adamlar boşuna okumuyor yani. Kolay bir şey değil.
Ne yapalım? Yemek masasına gidiyoruz.
Anything special on the agenda today?
Yes, there's the opening of your retrospective at the Museum of Modern Art. The gallery director left 4 messages asking to confirm your attendance.
Lan kendi dönüyormuş bu zaten ya.
I haven't decided yet. We'll see about that later.
Okay.
What else?
Just your usual fan mail. I've already answered.
Any news from Leo?
No, Carl. I can call him if you like.
No. No, don't bother.
Bu dayımız
I'm starving.
Well, your breakfast is ready. Bacon and eggs, just the way you like them.
Thank you, Marcus.
You're welcome.
adam kahvaltı hazırlamış. Dışarı çıkmış gelmiş. Helal olsun. Vah.
Thank you, Marcus. Television.
Ve şekilli şüküllü. Sigara içemedik. Boşuna yakmayalım bari. Oyun sardı. Abi oyun sarıyor. Temizlik yapsak da sarıyor. <laughs>
Why don't you find something to do while I finish my breakfast?
Sure. Okay, Carl.
Evet. Birkaç seçeneğimiz var arkadaşlar. Şimdi bu seçeneklerden hangisini yapsak? Kitap oku. Adam televizyon izliyor. Piyano çalmayalım. Lan.
Television off.
Adam sinirlendi ya.
Mankind is so depressing.
İnsanoğlu içimi karartıyor.
Nothing but greed, stupidity, and violence. 5,000 years of civilization just to get to where we are.
Sulayınla susadı adam. Ulan bilen. Gidip piyano çalabilir. Bakayım çalabiliyor mu? Hadi bakalım.
Çok güzel. Do do re mi fa sol la la si re mi da.
Something has changed in the way you play. Sometimes I think you have more humanity than most humans. One day I won't be here to take care of you anymore. You'll have to protect yourself and make your choices. Decide who you are and want to become. This world doesn't like those who are different, Marcus.
Uzaktan eğitimle müzisyen olmuşumdur.
Don't let anyone tell you who you should be.
La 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 sol.
Let's go to the studio.
Stüdyo geçelim. Hadi baba. Kalk geçelim. Yaklaştım. Of. Ulan stüdyoya bak be. Zürafa. Ulan iki teker üstünde duruyor.
Let's see where we left off. Remove the sheet.
Kaldıralım abi. Kocaman bir resim yapıyoruz ya. Stüdyoyu temizleyelim tabii ki. Hep böyle evim olsun istemişimdir. Adamın zürafası bir yıllık asgari ücret. <laughs> Bence daha fazla olabilir yani. Bilemedim. Ben de böyle bir evim olsun istemişim. Niye, kim istemez ki yani mesela. Geniş, rahat. Böyle bir şey, çalışma alanı, hobi alanı. Bu evi ısıtmak çok zor olur. Ne kömür gider be. İşte fakir düşünceler. Trabzonspor Alanya'ya 5. Ne? Ne? Trabzonspor Alanya'ya 5-0 mı yenilmiş? Sen ciddi misin ya? Abi bu inanılmaz bir haber ya. Bilal'cim.
So, What's your verdict, Marcus?
<laughs> Beğendim.
Yes, there is something about it.
Yani bu da çok acayip bir durum değil mi? Fener'e iki tane atıp gelip
Something I can't quite define. I guess I like it.
The truth is, I have nothing left to say anymore. Each day that goes by brings me closer to the end. I'm just an old man clinging to his brushes.
Carl.
But enough about me. Let's see if you have any talent. Give it a try. Try painting something.
Paint? What would I... Painting what?
Alanya'dan 5 yemek ne bileyim.
Anything you want.
Öyle deme be biraderim.
Give it a try.
Oluyor işte bazen. Akdeniz takımları kardeşim. Öyle düşünmek lazım. Trabzon'da kasvetli bir hava var. Resmini konu bulacak bir şey bul. Heykeli boya, masayı boya, karın tablosunu boya. Başka yok mu abicim? Adamın eserini boyasak biraz şey olurdu yani. Adam o kadar emek harcadı ya abi. Biz basit başlamış gibi yapalım. Öyle yapalım.
That is a perfect copy of reality.
Arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Lütfen.
Painting is not about replicating the world.
Teşekkür ederim.
It's about interpreting, improving on it, showing something you see.
Carl, I don't think I can do that. It's not in my program.
Go on, go, try it. Grab that canvas.
Like önemli abi. Like atın, like atın.
Do something for me. Close your eyes.
Gartic Phone oyunu oynuyor oyun içinde.
Close your eyes. Trust me.
Evet. Mustafa'cığım görüşürüz canım benim. İyi dersler. Gülüm benim. Sonra teşekkür butonuna basın. <laughs> Düşünüyoruz abi şu anda.
Try to imagine something that doesn't exist, something you've never seen.
Var olmayan bir şeyi hayal etmeye çalış. Daha önce hiç görmediğim bir şey.
Now concentrate on how it makes you feel and let your hand drift across the canvas.
Şimdi nasıl hissettiğine odaklan. Ve bırak elin tuvalde dolaşsın. Karmaşık. Karmaşa. Pro Soccer oynuyorduk yani. Evet. Bir ara evet. Kimlik. İnsanlık. İnsanlık. Evet Bilal oynuyorduk bir ara. Öfke, huzur, empati, umut. Umut. Çık. Gözüm kapalı boyuyorum ya. Bilal. Oynuyorduk bir ara evet.
<sighs> Bak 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 nasıl boyuyorum. Fıçık. Bak fıçık. Bak bak. Var ya, mükemmel bir şey çıkartacağım ya şimdi. İyi izleyin abi, bakın. Öyle bir şey boyadım ki ben. Gözlerini ananı avradını.
Oh my God.
Aha geldi. Merakla bekliyorum. Kör kör çiziyor. Yok ya.
Hey, Dad.
Leo,
Ama insanlık ve umudu çizdim. İnsanlığı düşündüm. Kendisi robot.
I didn't hear you come in.
Bu yani güzel olmuş bence.
No, I was in the neighborhood. <laughs> I thought I'd stop by.
Güzel çizdim yani.
It's been a while, right?
Leo oğluymuş herhalde.
You all right? You don't look so good.
Oh, yeah, I'm fine. <laughs> Hey, listen, I need some cash, Dad.
Again? What happened to the money I just gave you?
Well, <laughs> it just goes, you know? <laughs>
Yeah. Yeah, you're on it again, aren't you?
No, I swear it's not that.
Jesse Pinkman ya bu.
Now, don't lie to me, Leo.
What difference does it make? I just need some cash, that's all.
Jesse Pinkman.
Sorry.
<laughs> Breaking Bad'deki.
The answer's no.
What? Why?
You know why.
Yeah, I think I do know why. <laughs> You'd rather take care of your plastic toy here than your own son, right? Tell me, Dad, what's it got that I don't? Smarter, more obedient, not like me, right? But you know what? This thing is not your son. It's a fucking machine!
Leo, that's enough. Enough.
Kızdı.
You don't care about anything except yourself and your goddamn paintings.
Adam resmin önüne geçti.
You've never loved anyone. You never loved me, Dad.
Bu TR dublaj değil abi. Oyun kimde ne verdiyse ben onu oynuyorum.
You never loved.
Türkçe altyazılı. Kulak aşinalığı da olsun. Ben var mı bilmiyorum ki. Direkt indirdik oynuyoruz lan. <laughs> Bakmadım. Ne oldu şimdi?